İklimler çileme çare bulmuyor. Mevsimler halimi sormuyor Ayşe. Sakiler derdime derman olmuyor. Şarkılar yaramı sarmıyor Ayşe. İlkbahar yaz derken hazanım soldu. Murada ermeden miadım doldu. Kalp gözüm ellere bakar kör oldu. Senden başkasını görmüyor Ayşe. Ağlarsan matemin yağar geceme, gülersen mehtabın doğar geceme. Lale devrin geldi gönül bahçeme, senden gayri çiçek girmiyor Ayşe. Feleğe isyanım arttı gitgide, gençliğin su gibi aktı gitti de, ömrünü ellere sebil etti de, bana bir damlanı vermiyor Ayşem. Ardından çilemem çağlamam diye, yas tutup karalar bağlamam diye, kaç kez and içtiler ağlamam diye, gözlerim sözünde durmuyor Ayşem. Dostlarım halime berbat dese de, ruhum aşk elinden imdat dese de, kör şeytan resmini yırt at dese de, ellerim bir türlü varmıyor Ayşe. Ey alev yanaklım, volkan dudaklım, ne bir hilafım var, ne gizlim saklım. Her şeye erdi de zavallı aklım, seni unutma ermiyor Ayşem. Her şeye erdi de zavallı aklım, seni unutma ermiyor Ayşen, ermiyor Ayşen.